Burada bir yerde en son mağara vardı. Neredeydi o?
Mağara aşağı ya da internet kafe değil miydi o?
İnternet kafe. Ya bir yere doğru böyle şey yapıyorduk. Aşağı iniyorduk.
Ha, dur. Gel gel şunun hem seviyesini yükselteyim, parçalarını alayım dur. Gel.
Ne çıkart? Ne çıkartıyor? Ha, Toyota G T seksen altı. Okey. Bunun body kitleri ne kadar?
Dur bakayım.
La şimdi bakma, sonra bakarsın. Selam arkadaşlar.
iki bin yüz.
Kaç dedin?
iki bin yüz full.
İyi güzel. Videodayım bu arada. Selam arkadaşlar. Ben Naktorn, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Madout ikide öylece takılıyorum. Dedim bir video çekeyim.
Ve şurada kredi var ya, kredi görsen oyunda aklına ne geliyorsa sana söyler öğretir.
Ya şey tarafındaydı sanki o ya. Unuttum ama. Neredeydi o ya? Aha buldum galiba. Buldum buldum. Bak şey var ya, Jacob var ya, Jacob'un olduğu yere gitsene. Dur ben geleyim. Şura bir yerdeydi galiba ya. Bakalım bir gidelim de.
O kredi öyle bir yere öğretiyordu ki bana. Vallahi ben de şaşırıyordum. Adam her deliği öğrenmiş la.
İşte biz her deliğe bakmıyoruz. Her deliğe bakmak lazım.
Burada değildi. Bu sağ galiba, sağ sağ.
Burada bir yerde değil miydi ya? Aa bura mı?
Değil. How are you hanımefendi?
Biri bana mesaj gönderiyor.
Hanımefendi.
<laughs> Hanımefendi diye peşinden geç. Arabayı çalacak. Çaldı.
I flipping hate you, idiot.
Sana salak dedi.
Gözüne kurban. Selamünaleyküm.
Sana salak dedi.
Oh, ish.
Oh, it's been so long.
I know, I'm sorry. I'm so sorry, Jennifer.
You really don't fuck with the clan shit.
Bura ne oğlum böyle?
I've just been busy because with school and everything.
Hadi Jennifer.
Oh, it's okay, it's okay.
Buna koyayım, bu filmlerdeki isim gibi değil mi lan?
Evet evet öyle. Aga o neredeydi ya? Çok takıldım.
Alt üst altında Mustang var, bir de havalara bak lan.
Çıkar güzel aracı bir tane. Sapla.
Oh yeah, we got like twenty-seven people.
Ya da ben de çıkartayım.
Jennifer senin amına koyarım ha Jennifer.
<laughs>
Half, half people are like,
Canı fırsatını amına koyarım.
Jennifer.
<laughs> Ne diyorsun oğlum? Aha çıkardım B M W M dördü. Orada F P S yerlerde olabilir arkadaşlar. Çünkü yanımızda hayvan gibi bir topluluk olduğu için.
Sorry, I just lagged it.
It's okay, it's okay.
It's okay deyip duruyor. Dur ben de çıkartayım.
Friend is a friend, but a friend won't give weed is a friend.
D J Andrew, can you give me a premium pass?
Tony, you're crazy.
Seriously.
Müziği kapatalım.
Siktir et, siktir et, çok havalı.
<laughs>
Adam gel gel pislik yapacağım. Dur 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 orada dur. O pembe araba patlatıp hepsini patlatacağım.
Oyun niye bu kadar F P S düşük? <laughs>
O değil o değil lan o değil. O, o arkadaki var ya. Oğlum dibinden vuralım beni vursunlar diye. Heh bunu. Bunu patlatsak yeter zaten.
Oğlum bu polis aracı nasıl rengini değişmiş?
Adam bize yapıştı senin amına koyayım. Oğlum biraz geri çık geri çık.
<laughs> Bize yapıştı, bize yapıştı.
Bize yapıştı lan, in in.
Tamam yeter. Tamam yeter oğlum, ne yapıyorsun? P K K mı bombalıyorsun? Amına koyayım. Benim arabaya oldu olan ya. Kaç, yürüyerek kaçacağız. <laughs> Yürüyerek kaçacağız.
Kim böyle şanslı?
Araba patlayacak benim. Araba çağıralım. Bu sefer Mercedes'le gidelim. <laughs> Patlamadı ki. Aha benim araba patladı.
Do you know what that reminds me of? Wait, do you know what that reminds me of?
Polisin gitti. Onun patlamasını bekleyecektin. Oğlum, oğlum bu bende ekli lan. Kim bu?
Motherfucker.
Senin onanim. Adam sana motherfucker dedi. Lastiğime sıktı, hiç hoş değil. Lastiğime sıktı, hiç hoş değil. Oğlum pinge bak.
You're dead. I'm coming to kill all you.
Tamam. Oğlum öyle bir ping var ki adamı vurduktan yirmi saniye sonra öldü. Aracın lastikleri kalmadı.
O kendisi kaşınmıyor onu. Biz pislik yapıyorduk, o kendisi kaşındı.
Evet biraz öyle oldu.
Yıldız yapalım amına koyayım.
Aracın lastikleri yok ki.
Tamam çekiyorum dört yüz dört. Agam sus. Susturucu tabanca. Dur ben bir karşı tarafa gideyim, beni vuruyor amına koyayım dur.
Dur bir dur. Oğlum bu adam bende ekli, kim ki bu?
Sikeyim ya.
Fuck you, bitch.
Tamam. <laughs> Dur bir zırh basayım. Aynen kanki ondan.
Ya bir gün bir sahabe
Ya. Ya oğlum biz mağara arıyor, mağara arıyorduk en son.
ya başkasını vurar. Baktık geliyorsa salmayız.
Tamam. Ya gene lastiğime sıkmış.
Nefret ettiğim şey amına koyayım. Beni öldürse hiç üzülmem, lastiğim patlatsa üzülürüm amına.
Benim de öyle ya. Lastik patlayınca çok sinir oluyor. Araç kayıyor ya.
Çünkü yelekten <laughs> daha çok lastik hayatımızı kurtarıyor.
Evet.
Gel gel pislik yapalım ben.
Egal ob Bodyguard oder Parship-Mitglieder.
Yanaş yanaş atayım yanaş.
War eben noch anders.
Also es gibt halt einen Bodyguard, der will unbedingt in unsere Gang.
Oğlum bak hala geliyorlar. Kanka bu sefer çektim A K'yi. Vallahi bu sefer çektim A K'yi. Kendileri kaşındı. A K'de bu arada artı on üç. <laughs> Tek yedi. <laughs> Benim Mercedes hala patlamadı ya. Aslan parçası Mercedes patlamıyor. Üf, ellerim terledi ya, bu ne sıcak. Bir kere de sen kullan ya. Ben senin özel şoförün müyüm ya?
Barely ate gas.
Yeter, parmaklarım ağrıdı tuşa basmaktan.
Tabanca tabanca gel.
Aga çok da işlemiyor gibi. Ne oluyor oğlum sağlı sollu ama.
Ananı
Nasıl öldüm ya? Oha, adamın adamın M dördü artı on üçmüş. Kolsuz. Kolsuz artı on üç e, e, orada konuşamıyorum. Artı on üç M dörtte beni vuramamış. İnanılır gibi değil. O artı on üç B M dört bende olacak var ya. Yargı dağıtırdım var ya. Ah ah. Gel gel. Oğlum adamın silahı şey artı on üç M dörtmüş. Ben buradan atlayacağım, hiç para veremem. Ya ben buradan niye geçemiyorum kanki? Önce ne oldu lan? O ne oğlum, o nasıl binik? Önceden buradan çok rahat geçiyordum. Şimdi geçemiyorum. Hayırlısıyla. Hadi oğlum. Püh senin ben kafana. Boş yere zırh gidecek şimdi burada. Para mı versek? Ama on bir dakika. altı bin papele. Gerçi zırh gitti oğlum ya. Zırh daha pahalı. <coughs> Ya zırh daha pahalı ya. Son kez deniyorum. Yok ben gidiyorum. Zırh daha pahalı beyler. Beyler bayanlar. O yüzden yok. Hiç riske atamayacağım.
Şuradan ben parayı veriyorum gidiyorum aga.
La dernière fois, tu les as pas aidés.
Ne oluyor lan?
C'est des putes, les corps, c'est des putes.
O ne lan?
Voilà,
Burada savaş var beyler. Orta Doğu'nun en büyük savaşı var şu an burada. Allah'a emanet. Ben altı binim veriyorum gidiyorum. Araba çağırmadık ya. Aston'u ya da Aston alma ya. Aston gitmiyor. Ön çeker yaptılar aracı. Bak boça bana sıkarsa paramparça ederim. Bir mermi yenileyim. Zaten zırhı yokmuş ki. Hüso nerede Hüso? Ha burada. Giderken bir tane vurayım dedim. Ayaküstü. Benim lastikler göz... Ha geldi. Gel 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 gel.
Bu oçu sikelim gel gel. Ar-
Kimi?
Arkamdan sıkıp bana bot diyor orospu çocuğu.
Kim la?
Watch watch var ya.
Tam çok küfür etme sen yine de. Yavaş yavaş. Hayvan. Oyun çöküyor şu an, Allah'a emanet. Bir de kayıt açık ya. Nerede?
Kitap başında duruyor ya. Watch baba yazmış amına kodum kendine.
Ben görmüyorum. Ben görmüyorum. O şoför niyetine.
But no one in three times.
Ne oluyor oğlum? Bir şey. Pise mi sıkıyorlar, araba mı patlıyor? Arkada arkada. Oyun on F P S. Oğlum arkada.
Hadi orospu çocuğu.
Lan taşın orada arkada lan, nereye bakıyorsun? Bomba attı.
Bana bot diyor, C dört atıyor. Orospu çocuğu.
<laughs> Sakin ol, sakin ol. Bizi şurada bir köşeye atsana ya.
Oyun, oyun on F P S eğim alamıyorum.
Yat lan.
Eğim alamıyorum. Yusuf şu şeyde dursana, havalimanı sağ çaprazında bir tane boş otopark var, oraya girsene be. Bak şurada. Ya salmıyor ki eşşoğlu eşek. Bir video kapanışı yapacağız. Çok iyi. Devam. Devam, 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 devam.
Havlama fazla. Araslan. Hey.
Sorry, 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 my brother, sorry.
Bir video kapanışı yapacağız, yapamıyoruz vallahi. Neyse ben bir video kapatayım da dur. Crazy'yi ben alırım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir, umarım keyif almışsınızdır. Daha çok böyle video istiyorsanız beğenileriniz çok önemli benim için. Yani bir video ne kadar çok beğenirseniz ben o kadar çok video atarım. Daha doğrusu o konuyla alakalı video atarım. Yani video atmayı hiçbir zaman kesmem. Çünkü sevdiğim için yapıyorum biliyorsunuz. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.